Habeşli Bilal'le tartışırken kızgınlığından dolayı ona ey siyahi kadının oğlu diyen EbuZerr radıyallahu anh. EbuZerr radıyallahu anh soylu bir kişi. BilaliHabeşi radıyallahu anh bir köle iken hürriyetine kavuşturulmuş bir Müslüman. Kızdı, aralarında bir tartışma, münakaşa oldu ve dedi ağzından hataen kaçtı. Ey siyahi kadının çocuğu dedi. Böyle deyince Peygamber aleyhissalatü vesselam bunun bir cahiliye adeti olduğunu hatırlatmış. Siz hala eski cahiliye adetiniz üzerinde misiniz diye EbuZerr radıyallahu anh azarlamıştı. O ne yapmıştı? Gitti hemen hatasını anladı çünkü. Bilal'in ayağının dibine yüzünü yere koyarak ey Bilal dedi. O siyah ayaklarınla şu kafama basmadıkça kendimi affetmeyeceğim. Şu siyah ayaklarınla şu kafama bas, şu yüzüme bas. Ben sana ey siyahi kadının çocuğu dedim. Bu cahiliye adeti üzerinde bulundun. Hemen hatalarını anlıyorlardı. Hemen dönüş yapıyorlardı. Hemen suçlarını itiraf ediyorlardı. Hemencecik nefislerini ayaklarının altına alıp hakkı kabul edip tutup kaldırıyorlardı değerli kardeşler.